Aşk. Hararetiyle beni diyar diyar gezdiren; İlişmesiyle bana hakikati sezdiren; Aralıklarla değil sürekli düşündüren; Kelimelerle tarif edemediğimdir aşk. Yola baş koydurandır döndürmemek üzere; Etek tutuşturandır söndürmemek üzere; Kefene sardırandır gömdürmemek üzere; İfadelerle tarif edemediğimdir aşk. Kara diye anılan yere göz diktirendir; Toprakla barıştıran, tebessüm ettirendir. Nefsi dize getiren, kemale erdirendir. İşaretlerle tarif edemediğimdir aşk. Özleten aratandır Mevlâna'yı, Yunus'u. İzleten kavratandır daha birçok hususu. Belleten ağlatandır bazen avuç dolusu. Üstünlüklerle tarif edemediğimdir aşk. Dur durak bilmeksizin tövbe yaptırandır o. Resulünü sevdiren, Rabb'e taptırandır o. Sadece ve sadece kalbe baktırandır o. Maharetlerle tarif edemediğimdir aşk. Yar dışındakilere asla paha biçtirmez. Varlıklar arasından onu bunu seçtirmez. Gönülsüzleri değil, yüzsüzü de küstürmez. İbarelerle tarif edemediğimdir aşk. Kale aldırmayandır bu dünya işlerini. Hep tamamlasın ister kul eksikliklerini. Bittiğinde hiçbir şey dolduramaz yerini. Emarelerle tarif edemediğimdir aşk.
Yaktıkça sağa sola savurandır külümü; Huzurun yanı sıra çözendir müşkülümü. Vuslat için karşıma çıkarandır ölümü; Hareketlerle tarif edemediğimdir aşk. Vuslat için karşıma çıkarandır ölümü; Hareketlerle tarif edemediğimdir aşk. Aşk.